Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ümit Can, bizlerle birlikte Slendytubbies 3 çok oyuncu oynayacağız. Ama bu demo oyunu galiba. Devam ediyorum. Çevrim içi. Ana sunucu. Katıl. Mental sağlığınızı kaybetmek istiyorsanız Pipet Puppet FNAF 2 kanalına bakabilirsiniz. Bana ne vuruyor? Slendytubbies'leri öldüreceğiz mi biz böyle? Tamam. Oo, taramalı tüfek çıktı. Bir dakika, taramalı tüfeği alabilir miyim? Taramalı tüfeği alacağım. Abi. Hah. Tamam. Nerede? Nasıl o? Ha, Yasa gel. Yasa gel. Ha? Korkak. Yoklar çünkü bu oyunu değiştirelim. Çünkü hiçbir şey yok. Hadi bay bay. Video bitmedi la. Zemin Lava oynamayı tercih ettim çünkü Zemin Lava güzel ya. Pek de güzel olmasa da. Ya şu tamam. Aa. Ha, bir dakika. Şu karizmaya bak. Şu karizmaya bak. Bir de tişört eklesek tam olacak. Değil mi? Bir de çevresi tekler bu. Ama Barbie belki teklemez. Bu arada ben RTR animasyon var. Tamam.
İstemiyorum tabii ki. De çünkü ben bunu bilgisayar hesabımda zaten bir tane şu kolye veriyorlardı, onu aldım. Çok iyi değil mi? O kolyeyi videonun sonunda gösteririm. Değil mi? Ayzoşmaya. Mama. Mama. Aa, bir dakika oylama. Mama. Mama. Bir de artık Pipet Puppet FNAF 2'nin takipçileriyseniz takip etmeyin çünkü kuzeniyle bana karşı geliyor. Evet. Yiğitcan Erin'in sonu öyle bir kuzeni vardı, dalga geçiyor. Bir de benden içerik çaldığı için ben şey yaptım. Yani sevmedim. Al. Yine zarara girdik. Oo! Giga Chat'in kardeşi. Havlu Balon Boy. Havlu Balon Boy'u takip etmezseniz size hiçbir şey yapmayacak. Tabi zorunda değilsiniz. Ama isterseniz yani abone olabilirsiniz, çıkabilirsiniz. Zaten çok da izlemiyorum yani bırakmayı düşünüyorum. Ama umursamayacaksınız. Çünkü en çok Pipet Puppet FNAF 2 onu seveceksiniz. Çünkü ben eziğin tekiyim. Niye mi? İnan bilmiyorum. Ama hakikaten benim kanalım kapansa hiç umursamaz. Çünkü bir aydır bu YouTube kanalında şeyim ama Ayzoşmaya. Mama. Ha, düştüm. Hadi. Yuvarlanıyor. Bu oyun niye böyle sorabilir miyim? Oyunun yapılmasını 5 saatte katlamak. Ya bir yüzüme bile geçemedim şu an. Bak.
Aynı sokaktaki dayılara benzerim. Önünde saç oluyor, kafasında saç olmuyor. Ama arkasında böyle saç oluyor ama. Böyle yapacak bu. Ben gidiyorum. No way. Oo. Keşke Robux'um olsa. Ama olmuyor. Bu arada YouTube'da Roblox kodu verenler var ya, Robux kodu. Onlar yalan çünkü bir kere ben iki tane girmiştim, hiç olmadı. Yalan söylüyorlar. Ama yemin etseler çarpılacaklar. Haberleri bile yok. Bu ne? Bang. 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 Bang bang bang. Aklıma geldi. Neyse. P diyor. O zaman bir John Cena'nın bilmem ne. O cheeseburger var ya, o chat. Bir dakika dur be. Bir dakika. Oh. Oh. Special. Special. Ya ben bug'a girdim ya. Grandma's house. Grandma'mızın da güzel bir evi varmış. Ama toynaklarınız açılıyor. Babaanne. Lan düştüm. Düştüm. Geliyor geliyor. Geliyor. Geliyor, onlar ölsün orada. Bir dakika. Keşke burada bilgisayar olsun. Burada ben duruyorum. Cheeseburger. Senin o cheeseburger'ın. Ya! Banlamak istiyorum artık. Şu kız var ya, 5 saat dövmek. Evet. Heh. Aa, bir dakika. Kolum yok. Kolum bacağım yok.
La. Ben artık böyle mi yaşayacağım? E peki nasıl yaşayacağım abi? Vay be, hala tırmanabiliyoruz. Oradan çıkmayacaksın abicim. Ya vuruyor bu, vuruyor ya. Dur şu çocuğu atmak istiyorum. Ya abi vuruyor bana ne ya? Banlamak istiyorum şunu. Eğer bir daha öyle yaparsan. Neyse. Ya yürü git Allah aşkına. Elimde şu çocuğun boğazını şöyle keseceğim. Dalga geçiyor bir de. Ha, beyin yoksulu geliyor. Keşke gelmesen de ölsen. Ne güzel olurdu beyin yoksulu. Abi üstüme çıkıp durma bari. Eğer buraya kafamı çıkarsanız vallahi işe acımadan giderim. Bilmem ne yaparım. Düşürürüm. Unuttum. Her şeyi unutuyorum ben. Bu böyle mi? Sen oraya nasıl çıktın abicim? Ay yüzüm yok oldu. Ben artık böyle mi yaşayacağım? Ayağım da yok. Ah, my face geri döndü. I always go. Bacaklarım gitmiş. Kolum gitmiş. Ben daha ne yapayım abi? Eğer bir daha onu yaparsan sen... Roblox Realm.
The floor is lava in now mine. Roblox Army bilmem. Meşhur. Bu ne diyor? Sen ne diyorsun? Abi Arapça mı konuşuyorsun? Hop. Hop. Gelme. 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 Sinir krizi geçiriyorum oyun yüzünden. Çocuk sen sinir krizi geçirmemem için videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Bye. Bir dakika. Like atmadım mı? Canın sağ olsun be. Hadi bay bay, kendine çok iyi bak.